Konuğumuz fitoterapi uzmanı Orhan Çetin Koskos. Şimdi genel insan sağlığını konuşacağız.
Aslında ben yıllarca hep şunu söylüyorum. Yani yediğimiz içtiğimize dikkat ettiğimiz kadar saçımız için kullandığımız şampuan, cildimize kullandığımız krem ve içeriği çok çok önemli. Ee, televizyonlara, haberlere çıkıyor, görüyoruz hepimiz. Şu kremi kullan, kullandı, böyle oldu diye. Burada aslında önemli olan e, kullandığımız ürünün ne kadar doğallığı, saflığı ve e, pH'ından ziyade cildimize ne kadar uygun. E, oradaki bileşenler mesela aktif maddeler cidden birbiriyle taşıyıcı olabilecek mi? Mesela halk arasında birçok yanlış bilgi var. E, bitkiselse zararı yoktur. Hayır. Karabiber zehirlenmesinden ya da nane zehirlenmesinden insanlar hayatlarını kaybedebilir. Buradaki e, önemli olan oradaki formül, bileşenler gerçekten doğal ve cildimize çok uygun mu? Bunlara özen göstermeliyiz. Hani ben kendi adıma yıllardır yaptığım formüllerimde önce insan sağlığı. E, mesela yıllardır botoks etkili, e, Türkiye'de belki de insanlar duymamıştı. E, somon balığının sperminden D N A kremi yaptık mesela.
Ne güzel.
Evet, kalıcı botoks etkisi veriyor. İğne yapmanıza gerek kalmıyor.